Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu sefer beraber Age of Civilizations 2'de Rusya'nın 4. bölümünü yapıyoruz. Paramız 17.000'e kadar çıktı, asimilasyonları falan yapacağım. Kaç tane gelmiş? 36 tane. Niye sıfırlandı ya? Boş ver ya. Boş ver. Asimilasyon bayağı bir çıksın. Enflasyon çıksın. Bu arada ben videoya girmeden Çin ile ittifak kurdum. Amerika Birleşik Devletleri burayı resmen yemiş ama Guatemala'yı yani yenememiş resmen. Hindistan ve Çin barış yaptı. Kazanan Hindistan oldu. Bak Moskova falan hep yükseltiyor. Ben oraları hep asimile ediyorum. Tahran'dan çıktı. Ha, buralardan çok fazla ordu çıktığını biliyorum. Oraları tekrar tekrar asimile ediyorum. Hemen hemen geliyor. Tebriz'den çıktı 5000'i. Tahran hala. Yes. Sal. Moskova. Bura olmasa olmaz. Tahran. Yes. Buraların asimilasyonunu öyle bir kaynatıyorum ki galiba. Şimdi tüm orduyu burada bir direkt dizme mi koyulsam? Aynen. Ya şunu şuraya bir tam gönder. Tüm orduyu oralara göndereceğim. Ukrayna'yı tamamen elime geçireceğim. Bugün 3 savaşı birden gerçekleştirebilirim. Slovakya Savaşı.
Şu an hiç kimse savaş yapmadı yalnız. Çok ilginç. Yani siz niye düşman değilsiniz? Ben Beyaz Rusya'yı elime geçirmek istiyorum. Onun haricinde bir şey yapmak istemiyorum. Bir üstüne de çıkaralım. Şuraya da bir çıkaralım. Büyüklükleri buraya çıkaralım. 19.000 direkt. Aynen ya, böyle böyle gönderelim. Karşı koyabilecek kadar güçlüler zaten. Red yine mi Hindistan savaşı yapacak bu? Abi sizin savaş ne zaman bitiyor? Yani ordular gelene kadar. Kanada ne kadar ilerledi? Tamam. Sudan'la ilişkileri geliştirelim. Belki Sovyetler Birliği'ni kurunca ileri gitmeyiz. 130 bin oldu ya. 30 bin kadar bir güç zaten bunlara yeterli olacak. Daha oyunun başından Ukrayna'ya saldıracağız. Tüm sınıra dizili mi? Tamam. Ukrayna'ya savaş ilan ettim ben.
Ukrayna'yı yavaş yavaş yiyelim. Yavaş yavaş tabağımızdan silip süpürelim. Tavadan çıksın. Şimdi buraları oynatmayalım da. Hah, şöyle şöyle oynatalım. Buraları oynatmayalım diyorum. Şöyle şöyle oynatalım diyorum. Kırım Adası'na da geldiğimize göre ve Ukrayna'nın başkentini aldığımıza göre artık Ukrayna bitti. Heh. Ukrayna bitiyor. Niye 95'tir? Ben orayı boş bırakamam ben. Tamam. Ya 107 olarak bütün topraklarını alıyorum Ukrayna'nın. Orduları terhis etmiyorum. Slovakya ve Polonya'ya aynı anda savaş ilan edeceğim. Bölümü öyle bitiririm. Daha 8 dakika olmuş. İyi tamam. Slovakya ve sana bir savaş ilan edelim. Aa, beni delirtmek için uğraşıyor bu ha. Abi! Ya daha What the fuck is that? Tamam. Barış yaptık. Hemen orduyu silelim de daha fazla işi yol açmayalım. Ama bir sonraki bölüm ben kesin bir ben tüm orduyu terhis de ettim. Umarım bir ordu kaldırma, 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 kaldırma. Ya ikidir barış teklifi gönderiyorum ya. Oğlum var ya. Her neyse ben buna barışırım bir başka bir zamanlığına. Şimdi görüşürüz diyelim de. Hoşçakalın. Bay bay.